Şekilsiniz ya hamına.
Abi iyi misin?
Abine sokayım, belimi tut belimi. Ah, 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 ah.
Salih'im bak, oyunun akmasını istiyorum.
Tamam. Bu kadar fazla değil mi?
Bu gece Wanda yengenin sana hediyesi ne olacak kanka?
Sana ne pezevenk?
Cimbom helvası.
Bu diş gitmiş. Bu sağlam. Bu da gitmiş.
Bu iki. İki oldu bak.
Matematiğine sokayım seni Cenk.
Koymuşlar yanıma Oliver'ı, götünü döndüremiyor. Ere la bu ay sonu maaşını bir tek ben mi aldım?
Sakin, sakin, yavaş. Gelme, gelme. Rahat olun beyler, ben varım burada, relax.
Önündeki topa koşamıyor. Rolex ol diyor bana Kero. Top gitti Oliver, koş.
Helvanın tadı nasıldı?
Efsane.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Hey! Öyle el kol hareketi yapamazsın.
La oğlum ben ne yaptım?
Sana değil Masu'ya dedi onu hocam. Bir şey yapmadım. Ne yapıyorsun sen orada? Hı? Irz düşmanı pezevenk. Ne yaptım ben ya?
Sen bana faul yaptın Kerem.
Saçmalama be. Hanzo gibi oynuyorsunuz hepiniz. Hocam itiyor beni ya. Sen önce o saçları kes, bir daha itmezler canım benim.
Aha bu gergedan saplar oğlum saplar.
Şenol Hoca. Reis. Hocam. Hadi görüşürüz, biz gidiyoruz.
Baba ben de gol atmak istiyorum.
Baban atamıyor. Sen nasıl atacaksın pezevenk?
İpi kopmuş gergedanımın. <laughs> Bu cüssele nasıl attın o golü öyle evladım?
Hocam önüme ne çıkarsa acımadan vuruyorum valla.
O zaman kılıcın keskin olsun yiğidim benim.